Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen nihai çarktan ufak bir açılım yapacağız ve hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber açılımımıza geçelim. Çarkın aylar öncesinde zaten paylaşımını yapmıştım. İkinci ayın yirmi üçünde geldi. Üçüncü ayın yirmi birinde etkinlik sona eriyor. Bu arada ben geçenki çarkın jetonlarını kullanmayı unuttum. Şimdi aklıma geldi. on üç jetonum vardı. Şimdi öncelikle buradan bir inceleyelim neler gelmiş. Siyah takım elbise gelecekti. Geldi mi? Çok sesli ya. Fragmanda siyah takım elbiseyi görmüştüm ve siyah takım elbisenin geleceğini düşünmüştüm. Bir bakalım. Sanırım yok gördüğüm kadarıyla. Evet. Haydi o zaman açılıma geçelim. Haydi bismillah. Jeton alalım. Şimdi sıfır U C açılımımızı gerçekleştirelim. Bu sıfır U C'yi Royal Pass'ten kazanıyorsunuz. Yani sıfır U C'lik indirim kuponunu. Boya. Materyal parçacığı. Yüzük. Boya. Ya pek bir şey vereceğini sanmıyorum. Yayıncı pazar etkinliğinden elli U C'lik indirim kuponu toplarsam buradan iyi bir açılım yaparız. Şimdi diğer çarka geçelim. Jeton. Sandıklara geçelim. Geçenki videoda da söylemiştim. Buradaki saçta bir gariplik var. Şimdi şöyle, erkeğin saçı bu. Kadının saçı da bu. Ama saçlarda şöyle bir gariplik var. Sen bu saçları seksen kırmızı kristal alıyorsun. Tekrardan bakın şöyle inceleyelim.
Zamanında P D P e, kayıt ödülü vardı. Kayıt ödülündeki saça benziyor. Aynı zamanda öbür erkeğin saçı da B P ile alınan saça benziyor. Göstereceğim. Kimlerin dikkatini çekti? Yorumlar kısmında bir buluşalım. Şimdi oradan bir bulayım P D P saçını. Buldum. Bakın buna benziyor. Aynı zamanda e, kadının da B P ile alınan saçına benziyor. Bakın şimdi. Şimdi kadının saçı şuydu. Yani buna kristal vermeye gerek var mı? Erkeğin saçı ise şu. Bu yani. Cidden bir garip yani. Aşırı benzerlik var. Şimdi geçelim günün ilk bölümüne. Bir şey vermedi. Buraya geçelim. Jeton. Popülerlik mi? Evet. Geldik en şanslı olduğum çarka. Jeton. Burada yüz elli bir jetonumuz varmış. yüz elli bire ne alınıyor? seksene bu alınıyormuş. Benim karaktere niyeyse yakışmadı. <laughs> Onun haricinde olmayan silahın parçalarını ne yapalım? Emoji güzel gözüküyor. Herkese tamamlanıp alınır mı? Alınır. Ama buradan da aracı almaya yaklaşmışız. Bir yüz jetonumuz eksik. Buradan da çoğu şeyi aldık. Özel sandıktan da açılımımızı gerçekleştirelim. Popülerlik. Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkürler. Kayıt olmayı unutmuşum da sonraki tura yetiştik. Daha dün izleyicim sormuştu. U C harcadıkça ilerleme sağladığımız etkinlik ne zaman geliyor diye. Ben de demiştim ki ya yarın gelir ya da haftaya gelir demiştim. Şansa da <laughs> yarın gelmiş. Ya tahminim yarın gelmesi yönündeydi. Yani bugün gelmesi yönündeydi. Şansa da geldi. yüz altmış sekiz U C harcamışım. beş adet Destan Samp'tan parçacık paketi kazanmışız. Bakalım. Yedi tane kazandık. Buradan en kolay ilerleme taktiği R P aktivite paketi almanız. Ancak R P aktivite paketi alırken dikkat etmeniz gereken önemli yerler var. Örneğin Royal Pass görevlerinizi yaptıysanız ve seviyenizi fullediyseniz R P aktivite paketi almamanızı öneriyorum. Zaten bu konu hakkında fazlasıyla detaylı videolar paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Buradan da haftanın ilkini açalım.
Sandık kuponu parçacık birikmiş. Parçacığımızı birleştirelim. Envantere gidelim. Şöyle bir bakalım. Burada. otuz tane de bir tam materyal yapıyor. Bu materyal parçacığında da on tane materyal parçacığını birleştirip bir tam materyal yapabiliyorsunuz. Şu an bende üç tane var. Bunlar on tane olduğunda bir tane bundan oluyor. Yeni nihai çarka kaç U C'ye bastınız, neler çıkarttınız yorumlar kısmında buluşalım. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenize paylaşmayı unutmayın. bir Mart'tan itibaren düzenli olarak TikTok'ta yayın açacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.
Help! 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 Help!
Help!